Çalınan bisikletini elde etmek için boksa başladığında sadece 12 yaşındaydı. 18 yaşında olimpiyat şampiyonu oldu. Ülkesine döndüğünde krallar gibi karşılandı. Şehrinde madalyasını göğsünde taşıyarak gururla dolaşıyordu. Ama gittiği bir restoranda siyahilere servis yapılmadığı için restorandan dışarı çıkarıldı. Ve madalyanın hiçbir anlam ifade etmediğini düşündüğü için çıkarıp nehre attı. Hayatı boyunca haksızlıklarla mücadele etti. Boksun, belki de sporun en büyük isminden bahsediyorum. Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım sözüyle hatırlıyoruz onu. Ama herkes arı gibi soktuğu vuruşlarıyla, hızlı yumruklarıyla, nefes kesen eskivleriyle hatırlıyor. Oysa bunun bir de kelebek tarafı var. Şu an elimde tuttuğum kitabı kelebeğin ruhunu yansıtıyor bize. Çocukken yaşadığı öyküleri, spora nasıl başladığını, neler öğrendiğini, hayat yolculuğunu, her şeyi buradan görebilirsiniz. Ben bu kitabı okumadan önce Muhammed Ali'nin şiir yazdığını bilmiyordum örneğin. Ya da ne kadar kalbi sevgi dolu bir baba olduğunu veya dünya barışı için neler yaptığını. Örneğin ilk kez profesyonel şampiyon olduğunda önünde büyük bir gelecek varken madalyasının alınacağını bile bile çağrıldığı Vietnam Savaşı'na gitmedi. Benim Vietnamlarla hiçbir sorunum yok dedi. Madalyası alındı, ünvanları alındı ve lisansına el konuldu. Uzun süre büyük sıkıntılar yaşadı, para cezalarına çarptırıldı. Ama o mücadele etmeyi sürdürdü ve bir efsane oldu. Karakteri onun efsane olmasını sağladı. Kızıyla birlikte yazılmış olan bu kitapta Muhammed Ali'nin felsefesi, nasıl yaşadığı, hayatının son döneminde hastalıkla mücadele ederken neler hissettiği ve insanlığa mesajını göreceksiniz. Beni etkileyen birçok yeri var bu kitabın ve okurken birçok yerin altını çizdim. Sporla ilgili en çok etkileyen yönlerinden biri geleceğin şampiyonlarına diye başlıkla yazdığı yazılar. Kendi düşünce ve inançlarımıza göre kendi gerçeklerimizi yaratırız. Benim bazı şeyleri yapamayacağımı söyleyen eleştirmenler, aynen benim gibi neleri başarabileceğimin farkında değillerdi. Herkes bazen kazanır ve bazen kaybeder. Eğer bir kayıp yaşamazsak neleri başarabileceğimizi asla bilemeyiz. İrade yetenekten daha güçlü olmalıdır. Siz de sizi etkileyen bölümü videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ben bitmesin diye düşünerek kitabı bitirdim. Çok hızlı bitti, bir günde bitirdim. Ve bir efsaneyi tanıdım. Şimdiden keyifli okumalar diliyorum.